Manidar, ilahi, manzum bir kasideciktir ki, hadsiz zişuurlar onu kemali lezzetle mütalaa ederler. Yani bu dünyada yaratılan her bir sanat eseri, o üzerindeki güzelliklerle, sanatlarla, kemalatlarla neymiş? Mütalaa edecek hadsiz zişuurun önünde bir sanat eseri. Hadsiz sayıda melekler, hadsiz sayıda ruhaniyat, hadsiz sayıda cinler, birçok insanlar ne yapıyorlar? O tatlıcı sineği, o süslü çiçeği temaşa ediyorlar. Bir kitap gibi okumaya başlıyorlar. Maşallah, barekallah, ne güzel yapılmış, ne güzel yaratılmış. Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatına ne güzel ayna olmuş. Bak Kadir ismine şahitlik ediyor, Alim ismine şahitlik ediyor, Mücemmil, Cemil isimlerine şahitlik ediyor. Müzeyyin ismine, Mülevvin ismine şehadet ediyor, şahitlik ediyor. Muhyi ismine, Hay ismine, Kayyum ismine, Rezzak ismine şahitlik ediyor. Maşallah. Ne oldu? Mütalaa etti. O zaman ne oldu? Onu her görenin hafızasına o çiçek girdi mi?
Girdi.
Her görenin kalbine, ruhuna girdi mi? Her görenin, hususan insan ve cinniler gibi amel defterleri olan, devamlı kayıt altında olan mahlukatın amel defterlerine de girdi mi?
Girdi.
Bak bak, Allah Allah. Yani ne oldu? Bir vücudu vardı. Şimdi ne oldu?
Binler.
Hadsiz vücutlar oldu değil mi? Fesubhanallah. Hadsiz zişuurlar onu kemali lezzetle mütalaa ederler ve öyle kıymetdar bir mucize-i kudrettir ki, kudret mucizesidir ki ve bir ilanname-i hikmet, Allah'ın hikmetli ilannamesidir ki, yani adeta Allah bütün o güzel mahlukatla hikmetini ilan ediyor. Allah Allah. Kudretinin mucizelerini ilan ediyor, gösteriyor. Bir ilanname-i hikmettir ki saniinin sanatını nihayetsiz ehli takdire, takdir ehline, kıymet bilenlere, cazibedarane teşhir eder. Allah Allah. Ehli takdire. Yani mesela diyelim ki bir insan var, kabiliyeti resme, ne yaptı? Resimler yaptı, onları sergiledi. Şimdi sergiye, Rasim Hocam kaç kişi geliyor sergilere?
Mesela şimdi Adapazarı'nın nüfusu ne kadar? Bir milyon ama Sakarya bir milyon var herhalde. Senin sergiye mesela kaç kişi geliyor? Bir ortalama bir rakam söyle. At bir şey.
Bunu da alalım bari.
otuz bin. otuz kişi geliyor. Ya koca usta, ressam, maşallah meşhur yazıları çıkıyor, yazarlık, o sergileri var hocamın. otuz kişi. E şimdi e, halk gelse ne yapacak ki yani orada? Ee, tamam çıkacak. Ehli takdire takdire bak. İşin ehli giriyor adam. Şu renk uyumuna bak. Ne o, ne sanatlar var. Onlara göre bakıyor. Ya maşallah çok güzel tutturmuş. Çok hoş olmuş. Çok manaları var bunun içinde. Allah Allah. Herkese değil yani değil mi? Allah. Hem kendi sanatını kendisi temaşa etmek ve kendi cemali fıtratını kendisi müşahede etmek. Ha yukarıda okuyayım, onu, onu okuyacaktım. Öyle kıymetdar bir mucize-i kudrettir ve bir ilanname-i hikmettir ki saninin sanatını nihayetsiz ehli takdire cazibedarane teşhir eder. Böyle seneler evvel bir hayal bu, hakikat değil ha, yanlış anlamayın. Ha- hayal. Böyle bir yere e, ders okumaya gidiyorum. Çarşıdan, bu bulvardan geçiyorum. Tam böyle bahar mevsimi. O çınar gibi ağaçları var ya, böyle sivri sivri şeyleri var. Artık ağacın şeyini bilmiyorum, ismini bilmiyorum. Arka tarafı koyu yeşil. Yeni çıkanlar böyle şey halinde, böyle daire gibi böyle çıkmış şeyler ince ince. Onlar yeni sürgün, yeni yaratılmış onlar. Onlar açık yeşil. Böyle geçerken oradan gözüm kaydı. Böyle risalelerdeki dersler geldi hatırıma. Maşallah, barekallah, ne güzel yaratılmış. Böyle içimden gelmeye başladı. Birden ağaç bana konuşmaya başladı. Dedi ki ağaç bana, bugün önümden on binlerce insan geçti.
Allah Allah. Fesubhanallah.
Bir tanesi bana Allah hesabına bakmadı.
Fesubhanallah.
Allah senden razı olsun ki sen bana sanatkarım hesabına baktın. Beni bir kitap gibi okudun. Allah razı olsun. Bir hoşuma gitti be. Hayal meyal ama güzel bir mana ama hem de acı bir mana değil mi?
Ya.
Yani bu ağaç diye yırtınan adamlar bir kere ağaca sanat hesabına bakmıyorlar ya. Şu yaprakların yapılışına, dizilişine bak. Hatta dün de Kaynarca'da ders okurken hatırıma gelmişti öyle. Şimdi kiraz ağaçları bembeyaz değil mi? Elbiseler gibi, gelinlik gibi yani böyle.
Ya.
Şimdi bir dışarıdan bakıyorsun, ya maşallah hani Risale-i Nur gözüyle ama o bile kafi değil. Bir de yakından bak.
O beyaz çiçeklere şöyle bir yakından bak. Kumaş mumaş alıyoruz değil mi? Pantolon mantolon diktireceğimiz zaman veya pantolon alacağız. Elimizle kumaşa şöyle bir bakıyoruz yani. Geliyor mu elimize yani? Kalitesine bakıyoruz. Altın yıldız mı? Aksu mu? Sarar mı? Ne yani bu? Şimdi o kirazın yaprağı, o kirazın çiçeğinin o ince dokumasına bir bak ya. Bunu kim dokudu ya? Altın yıldız mı? Sarar mı? Pak aksu mu? Kim, kim, kim dokudu bunu? Ne kadar latif, ne kadar güzel, ne kadar hassas. Bırak onu, bir de merkezindeki o püskülcüklere bak. Püskül o iplerin ucunda konulmuşlara bak. Nasıl bir sanat bu yahu? Allah Allah. Şöyle bir bak ya.